Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bedwars oynuyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın. Ve bugün arkadaşlar yine birinci olmak için girdik bu oyuna. Bakalım birincilik gelecek mi? Bakalım birincilik gelecek mi? Şu an bu birinciliği almak bizim en büyük hedefimiz. Gel bakayım şuradan hızlıcana bloklarımızı alalım. Base'ler birbirine biraz uzak, bir tık uzak. O yüzden bir tık daha rahat dolaşabiliriz. Hatta direkt şeye yol yapsam mı? Oğlum mor direkt maviye herhalde. Yo, turuncuya direkt yolu çekmiş lan. Neyse ben şu ortaya gideceğim arkadaşlar. Şu ortadaki elması alacağım. Ha, düştü. Boşluğa attı kendine. Şöyle bize gelen giden var mı? Elmasa geldikten sonra bakacağım. Mavi tamam. Mavi bize yol yapmıyor. Şuradan iki tane çaldık. Hemen o iki taneyi kaç saniye? 2 saniye. Dur bir tane daha çalayım. Bir tane daha çalayım. Aa dur lan. Ortaya şey mi? Bağlı mı burası? Ortaya çok yakın. Ortaya çok yakın. Şöyle yapayım. Sandık açılıyor mu lan? Koy şuraya. Koy şuraya. Gel ortaya. Gel ortaya direkt. Nasıl düştüm lan ben oradan? Ben oradan nasıl düştüm? Allah'tan o akıl ettik de elmasları sandığa koyduk. O elmasları akıl ettik de sandığa koyduk. Şuradan hemen arkadaşlar blok. Sadece blok al. Sadece blok al. Şunu da şuraya koy. Hatta bunu da buraya koy. Hiçbir şeyle şey yapmayalım, gitmeyelim. Elimizde bir şey olmasın. Şuradaki şeyleri alalım. Hemen şunu ver. Şunu da koyalım sandığa. Bunu da sandığa koy. 4 tane güzel. 4 tane aldık. Ben buradan nasıl düştüm ya? Çek şuradan ortaya bir yol. Ortaya bir yol çek. Orta boştur inşallah. Zümrütleri hemen toplayalım. Zümrütleri hemen toplayalım. Kaç tane zümrütleri toplamışlar? Zümrütleri toplamış birisi. 7 saniye var. 7 saniye var zümrütlere. Bakacağız. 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 Bizim yatağa gelen giden olmaz inşallah da. Şöyle bir 4 tane zümrütü hemen çekelim arkadaşlar. 4 zümrütü hemen şöyle topla. 6 zümrüte zırh alabiliyorduk. 4 tane işimize pek yaramayacak gibi. Bunları tekrardan şu adamı almamız lazım. Bu adamı almamız lazım. Bu adamı almamız şart. Tamam, kaç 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 kaç. 4. zümrüt nerede? Burada mı? 4. zümrüt nerede? Yerini bilmiyorum. Oğlum ne ara okyay aldın ya? Ne ara okyay aldın ya? Bekleyin oğlum, bekleyin lan. Lan ben bunu... Siz... Tamam. Tamam. Demek ki... Bak bize de yol çekiyor mavili. O maviliyi de hesabını düreceğiz. Şuradan bir kılıç al. Şuradan biraz blok al. 3 tane şey gitti ya. 3 tane. Hayır. Pembeli de çekmiş seti.
Oğlum yapma lan. Gel. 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 Öl. Ama oğlum sıfır canla nasıl kalıyorsun lan? Sıfır canla nasıl kalıyorsun lan? Ve yatağımı kıramaz. Yatağımı kıramaz. O kadar sürede yatağımı kıramaz. Tamam, Allah'tan set çekmiştik ha, kılıç almamıştık. Allah'tan set çekmiştik. Şöyle şunları al. Şunları al, şöyle sandığa koy. Tamam, 48 tane dursun. Onlar boş da. Ya da dur, bunu da koy ya. Bunu da koy. Şu 4 tane şeyimizi almak istiyorum arkadaşlar. 4 tane elmasımızı sandığa koymuştuk. O sandıktan alalım onları bir. Zorlu bir maç olacak bizim için. Bizim için zorlu bir maç olacak. Burada mı? Burada. Hala burada. Güzel. Güzel güzel güzel. Hop, buradan 2 tane geldi. Güzel. Hem sete basıyor biliyoruz hem de kılıca basabiliyoruz. Basalım o zaman. Şuradan bir yükseltme ver. Şuradan bir yükseltme ver. Ver şunu. Bir tane de kılıç al. Gördüm, o mavili geliyor buraya. O mavili gelsin buraya bakayım. O mavili gelsin. O mavilinin base'inde biz kendimizi geliştiririz. O mavilinin base'inde kendimizi geliştiririz biz. Bekle. Biz gidelim o zaman. Gidemedim. Gidemedim. Niye gidemedim? Evet. Demek ki o kadar kolay gidilmiyormuş. 8 oldu. 8'e kılıç aldım. Şunu buraya koydum. Bakalım. Ortaya gitmemiz lazım da bu mavili bize oynar. <clears throat> Bu mavili bize oynayacağı için nasıl bir şey yapmamız gerekiyor? Şöyle bir şeyler yapabiliriz. Bir tane de altın elma alıyorum. Maviliyi bu oyundan yolluyoruz arkadaşlar. Aa, biraz da blok almam lazım. Aa, yeşilli de ona gidiyor. Tamam. Tamam, şu an rahatız. Şu an rahatız. Ortaya gidebilirim. Ortaya gidebilirim. Şöyle yap. Şöyle yap. Tamam. Ama o yeşilli de oradan bana gelir mi? Şimdi bunları hop, bir saniye. Buraya çekti. Bir altın elma da biz gömelim arkadaşlar. Bekle. Bekle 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 bekle. Hop. Çökün bakayım şuna. Çökün bakayım şuna. Çök. Çök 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 çök. Çök. Haydi bakalım mavili. Seni bir alalım şuradan. Seni bir alalım buradan. Seni bir alalım buradan mavili. Mavili öldü. Tekrar doğdu. Oha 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 oğlum. Makro bas. Makro bastı. Makro bastı. Kesin makro bastı ha.
Bize gelecek yüksek ihtimal. Yo, gelmedi daha. Daha gelmedi. Şuradan bir altın elma alalım. O makroyu bastı orada ha. Ben adım gibi eminim. Şuradaki zümrütleri, zümrüt demişim, elmasları toplamam lazım arkadaşlar. Hemen şuradan 4 tane, çok güzel. 4 taneyi aldım. Yürü, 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 yürü. Zırhı güçlendir. Bir tık daha güçlendir zırhı. Bir tık daha güçlendir. Çok güzel. Oğlum sarılı çok güçlenmiş ya. Sarılının yatak yok ama sarılı şu an çok güçlenmiş. Bir tık ortada zümrütlerden gelişmem lazım. Başka türlü çok zor olacak. Zümrütler inşallah ikişer ikişer vardır. Oğlum ikişer ikişer var lan. İkişer ikişer var lan. Haydi. Topla. Topla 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 topla. Seti çekeceğiz. Seti çekeceğiz. 8 tane oldu. Haydi 8 tane, işte bu. İşte bu, yürü. Yürü yürü yürü. Şuradan topuk. Topuk buradan. Buradan topuk. Hemen base'e topuk. Yatak kırılmasın. Yatak kırılırsa sıkıntı olur. Yeşilin yatak duruyor. Mavinin kendisi duruyor. Benim yatak ve ben duruyorum. Güzel. Çek şuradan abi. Çek şuradan elmas zırhı. 10 numara 5 yıldız. Şimdi ne yapmamız lazım? Bir de kılıç parası çıkartmamız lazım. Bir de kılıç parası çıkartabilirsek çok güzel olacak. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Şu pembenin adaya gidip oradaki altınlarla gelişebilir miyim acaba? Hop. Umarım birisi şu an bana buradan bir alev topu falan fırlatmaz. Turuncunun yatağı kırılmış mı lan? Kırmışlar. Ben de oyundan çıktı sandım. Kendimize hemen bir 12'ye mi 20'ye mi? Mecbur böyle yapacağız. Mecbur böyle yapacağız arkadaşlar. Şimdilik ortadaki zümrütleri toplayabiliriz. Ortadaki zümrütleri toplayınca hop 2 tane. Elmaslar 2 seviye oldu mu? Hala olmadı herhalde. Elmaslar 2 seviye olmadı. Bakalım zümrüt var mı? Zümrütler yine ikişer ikişer çıkacak. Çabuk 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 çabuk, kimse gelmeden, kimse gelmeden topla şunları. 10 numara gelişeceğiz arkadaşlar eğer burayı da alırsak. Burayı da alırsak 10 numara gelişeceğiz. Yatağımız kırıldı. Mavili kırdı yüksek ihtimal. Sıkıntı yok. Şu an 10 numara gelişmiş vaziyetteyiz. Bir tık turuncunun base'de takılacağız. Turuncunun base'de takılacağız. Bekle. Bekle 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 bekle.
Bekle bakalım, bekle. Yürü. Sakın düşürme beni. Sakın düşürme beni. Kılıcı çek. Çek kılıcı abi. 4 zümrüt. 6 zümrüte de yayı çekiyoruz abi. Bekle. Yayı da çek. Çek yayı, güçlendirilmiş yayı. Ver bakayım bunu. 6 tane de şeyimiz var. Yükseltme kaç istiyor? 8 istiyor. Tüh. O kötü oldu. Şunları şuraya koy. 6 tane var. Ölürsek bitiyor. Aa dur, şey almamız lazım. Neydi onun adı? Altın elma almamız lazım. Bir tane de golem alsam. Bloğum var mı? 3 tane şey aldım. Bir de golem alacağım ya. Golem alacağım. Ne olur ne olmaz dursun. Ne olur ne olmaz dursun yanımızda arkadaşlar. Geliyor mu o buraya? Evet. Buraya geliyor olabilir. Hop, bir tane vurduk kafaya. Bekle. Şu maviliyle bir vs çevireceğiz. Bu maviliyle bir vs çevireceğiz ama nasıl? Hop. Tamam, ortanın kontrolünü alacağım geri. Ortanın kontrolünü alacağım. Şuna bir ok atsam düşer mi lan? Hayır be, hayır be, hayır be. Olmadı, olmadı, olmadı. Tamam. Kendi base'imize geri geldik arkadaşlar. Kendi base'imize geri geldik. Şuradan biraz blok alalım. Aa, altın elma biraz daha ver. Biraz daha ok ver. Ok alamıyoruz. 9 tane okumuz var. <clears throat> İyi aslında be. Ölmezsem şu <clears throat> mavilinin base'e giderken maviliği burada keserim. Maviliği burada kestim. Maviliği burada kestim arkadaşlar. Hayır, salaklığımıza geldi. Mavili haydi güle güle. Haydi güle güle. Vur golem. Vur golem. İşte bu. Maç bizim. Maç bizim arkadaşlar. Yeşilli oyunda gösteriyor ama ben kazandım. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere. Bay bay.